Mimar Sinan'ın mimar doğmadığını bilmeyen tek ben miyim? Hikayesi inanılmaz. Hazır olun, aklınızı başınızdan alacak bilgiler geliyor. Mimar Sinan, İmparatorluk genelinde 350'den fazla yapı tasarladı. Camiler, köprüler, saraylar, su kemerleri, başyapıtı olan Süleymaniye Camii, depremlere dayanacak şekilde inşa edildi. Sinan, en ikonik eserlerine başladığında 50 yaşından büyüktü. Dehanın sadece gençlere ait olmadığının kanıtı, Ayasofya'nın kubbesinden daha büyük bir kubbe yapmaya kendini adamış, Selimiye Camii ile bunu kesinlikle başarmış. İşte size çılgın bir bilgi. Köprü tasarımlarını küçük modeller yaparak, onlarca askerin üzerinden geçmesini sağlayarak test etmiş. Ve şunu da bilin, Sinan neredeyse 100 yaşına kadar yaşadı. Mimari mükemmellik arayışını hiç bırakmadı. Yani bir dahaki sefere büyüleyici bir Osmanlı camisi gördüğünüzde şunu hatırlayın. Yüzyıllar sonra bile şehir silüetlerini şekillendiren gerçek bir yenilikçinin mirasına bakıyorsunuz. Bu deha için ne dersiniz?